Yunanlı düşünür Aristoteles, toplum dışında yaşayabilen kişilerin ya tanrı ya da ucube olmaları gerektiğini belirtmişti. Gerçekten de insanlar ancak toplum içinde yaşayabilir. Toplum içinde yaşamak demek, herkesi bağlayan, bir arada yaşamayı mümkün kılan ortak kuralları ve ortak karar alma mekanizmalarını gerekli kılar. İşte siyaset en geniş anlamıyla bu ortak kurallar ve karar alma mekanizmaları ile ilgilenen sosyal bilim dalıdır. Kimlerin topluma ait sayılacakları ya da toplumun sınırlarının ne olacağı, kimlerin nasıl yönetici olabilecekleri, yöneticilerin yönetilenlerle ilişkilerinin nasıl düzenleneceği bu kuralların başında gelir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar siyaset, uzlaşma, çatışma, ideolojiler ve liberal demokrasidir. Bu programı izledikten sonra siyaset bilimi disiplininin temel kavramları nasıl açıklanır? İdeoloji kavramı ile birlikte belli başlı siyasal ideolojilerin temel özellikleri nelerdir? Demokratik rejimlerde siyasal kurumlar nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Program girişinde de belirttiğimiz gibi siyaset, en geniş anlamıyla toplumsal yaşamı mümkün kılan ortak kurallar ve karar alma mekanizmaları ile ilgilenen sosyal bilim dalıdır. Siyaset sadece ortak yaşamı mümkün kılan kurallarla ilgilenmez. Aynı zamanda toplum halinde yaşamanın gerektirdiği kolektif kararlar ve karar alma süreçleriyle de ilgilenir. Kimlerden ne kadar vergi alınacağı, bu vergilerin ne kadarının yol, su gibi altyapı hizmetlerine, ne kadarının sosyal harcamalara, ne kadarının eğitime ve ne kadarının da savunmaya harcanacağı kolektif kararlar ve karar alma süreçlerinden bazılarıdır. Yine eğitimin içeriğinin ne olacağı, kamu yatırımlarında önceliğin hangi alanlara ve hangi bölgelere verileceği de siyasetin ilgilendiği günlük ortak kararlar arasında yer alır. Herkesi ilgilendiren kurallar ve herkesi ilgilendiren kararlar alma anlamında siyasetten bahsedildiğinde merkezi iktidar ya da çoğu zaman onunla eş anlamlı olarak kullanılan devlet kurumundan bahsetmek gerekir. Merkezi iktidarı tanımlamadan önce iktidar kavramı üzerinde duralım. İktidar kavramı, iktidara sahip olan ve iktidara tabi olan arasındaki bir ilişkiyi belirtir. Bir kişi bir başkasına normalde yapamayacağı bir şeyi yaptırabiliyorsa, o kişi diğeri üzerinde bir iktidara sahiptir. Farklı bir ifadeyle iktidar, bir kimsenin kendi istediğini bu talebe yönelik muhalefetin varlığına rağmen yaptırabilme gücünü ifade eder.
Her iktidar kendisini meşru göstermek zorundadır. Bir eylemin ya da durumun meşru olması demek, onun diğerleri tarafından normal, akla ya da geleneklere uygun, ahlaken kabul edilebilir olarak görülmesi anlamına gelir. Meşruiyet anlayışı, yapılan eylemin veya uyulması istenilen kuralın keyfi olmadığını, eylemi yapanın iradesinden bağımsız bir dayanağı olduğunu dile getirir. Meşrulaştırmak demek, iktidara itaat etmeyi normal, olağan, olması gereken bir eylem olarak gösterebilmek demektir. Bir iktidar kendisini ne kadar çok meşrulaştırırsa, zor kullanması o kadar azalır. Bir iktidarın meşruiyeti ne kadar az ise zor kullanması da o kadar artar. Peki merkezi siyasal iktidar ya da devlet dendiğinde ne anlamalıyız? Merkezi siyasal iktidar ya da devlet dediğimiz zaman belli bir coğrafya üzerindeki iktidarı tekeline almış bir kurum akla gelir. Weber'e göre devlet ise belli bir coğrafi alan ve alan üzerinde yaşayan nüfus üzerinde şiddet kullanma tekeline sahip olduğunu iddia eden hiyerarşik bir örgütler bütünüdür. Burada unutulmaması gereken devletin kişilerden bağımsız olarak varlığını sürdürüyor olmasıdır. Bir başka ifadeyle devlet, devletin kurumlarının başında olan kişilerden bağımsız olarak varlığını devam ettiren bir tüzel kişiliktir. Devlet sadece kendisinin kullandığı şiddetin meşru olduğunu, diğer kişi ve grupların ise meşru müdafaa hali dışında şiddet kullanamayacaklarını savunur. Kendisi dışındaki şiddet kullananları cezalandırır. Devlet, bölünmez, devredilmez bir güç olarak egemen olma iddiasındadır. Hukuki anlamda egemenlik ve ülke sınırları içinde hakim olan, kendisinden başka sınırlama kabul etmeyen herkesi bağlayan kararlar alan en üstün gücün devlet olduğunu ifade eder. Egemenlik siyasal gücü ifade etmeye yarayan bir soyutlamadır. Egemenlik millete aittir denildiğinde siyasal sistemin en üstün gücünün bir başka soyutlama olan millet olduğunu ifade ederiz. Modern toplumlarda ise devlet, ulus devlet olarak da nitelendirilir. Modern devletler genellikle kendilerini bir ulus ile özdeşleştirirler. Devlet, ulusun egemenliğinin somut tezahürü olarak görülür. Devlet mekanizmasına hakim olmak, onun kararlarını etkilemeye çalışmak ya da devlete karşı koymak, siyasal faaliyet ve siyaset yapma sürecinin özü ve temelini oluşturur. Modern dünya ulus devletlerden oluşur. Uluslararası siyasetin temel aktörü de ulus devletlerdir. Ancak küreselleşmenin ulus devletin sonunu getireceği iddia edilir.
Peki küreselleşme dendiğinde ne anlaşılmalıdır? En basit anlamıyla küreselleşme, mal, insan, sermaye ve fikirlerin dünya üzerinde her zaman olduğundan çok daha hızlı biçimde hareket etmeleri olgusunu ifade eder. Küreselleşme ülkeler arasındaki ilişkileri ve karşılıklı bağımlılıkları arttırır. Sınırlar bulanıklaşır. Dünyanın bir bölgesinde olan bir olay diğerinde de yakından etkilidir. Küreselleşme yeni bir olgu değildir. Siyasi fetih ve kar amacıyla batılı devletlerin ve girişimcilerin dünyanın Avrupa dışında kalan diğer bölgelerine ulaşma çabaları 17. yüzyıldan itibaren hız kazanır. Küreselleşme olgusu ulus devletleri eşit olmayan biçimlerde etkilemektedir. Bazı ulus devletler küreselleşmeden olumlu etkilenir ve güçlenirken diğerleri zayıflamaktadır. Bu nedenle de genellemelerden kaçınmak gerekir. Siyasi ideolojiler konusundaki açıklamalarla programı sürdürelim. Siyasal ideolojiler, bireylerin siyasal dünyayı yorumlama ve açıklamalarına yardım ettiği gibi daha iyi bir dünyanın nasıl kurulacağını göstererek insanları siyasal eyleme davet eden bir ölçüde sistematik ve kendi içinde tutarlı düşünceler demetidir. Örneğin liberal düşünceyi ele alalım. Liberal ideolojinin öne çıkardığı temel değer birey ve bireyin özgürlüğüdür. İnsan, sırf insan olması dolayısıyla başka hiçbir şarta gerek kalmadan renk, ırk, dil, din, soy gibi farklılıkları bir kenara bırakarak belli haklara sahip olmalıdır. Sosyalistler ise hem özgürlük hem de eşitliğin sağlandığı bir düzenin mümkün ve kurulabilir olduğunu belirtir. Muhafazakar felsefe toplumun soyut ilkeler ve akıl yoluyla şekillendirilebileceği düşüncesini sorgular. Muhafazakarlara göre ise insan asla mükemmel olamayacak kusurlu bir varlıktır. Dolayısıyla toplum da hiçbir zaman mükemmel ya da kusursuz olmayacaktır. İdeoloji olarak milliyetçilik, her milletin kendi devletine sahip olması gerektiğini ifade eder. Devlet, hakim milleti temsil eden bir kurum olarak milli kimlikle örtüşmelidir. Milliyetçi ideolojiye göre devletlerin sınırları içinde mümkün olduğunca tek bir millet yaşamalıdır. Faşizm, belli bir ırk ya da milletin üstünlüğünü öne çıkaran, şiddeti yücelten, yayılmacı bir otoriter ideolojidir. Çevrecilik ve feminizm, geleneksel ideolojilerden farklı olarak çevre ve kadın erkek eşitsizliğini vurgulayan ideolojilerdir.
Demokratik rejimlerde siyasal kurumlar başlığıyla ilgili açıklamalarımızla programı tamamlayalım. Seçimler demokratik rejimin olmazsa olmazıdır. Seçimler yoluyla halkın temsilcilerini seçtiği kabul edilir. Kimlerin oy kullanabileceğine ilişkin ırk, dil, din, mülkiyet, eğitim düzeyi ya da cinsiyet temelinde oy hakkı sınırlamaları modern dünyada ortadan kalkmıştır. Kullanılan oyların parlamentoya nasıl yansıyacağı seçim sistemleri aracılığıyla bulunur. Seçim sistemleri kullanılan oylarla milletvekili sayıları arasında orantılı bir temsili öngören nispi temsil sistemi ile en fazla oy alan parti ya da adaya avantaj sağlayan çoğunluk sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Halkın seçtiği temsilcilerin oluşturduğu yasama organı ya da parlamento siyasal gücün toplandığı, millet egemenliğinin tezahür ettiği esas odak noktasıdır. Yasama organlarının ilk görevi anayasada dahil olmak üzere yasa yapmak, yasaları kaldırmak ya da değiştirmektir. İkinci görevi ise yürütme organını denetlemektir. Yürütme, yasaların ve alınan kararların hayata geçirilmesinden sorumlu olan devlet organıdır. Siyasi partiler seçimlerde halkın oylarını alarak iktidara gelme amacıyla örgütlenmiş, genellikle belli bir ideolojik uyum gösteren örgütlerdir. Siyasal partiler devlet ile toplum arasındaki temel bağlantı noktalarından birini temsil ederler.
Programa siyaset kavramını açıklayarak başladık. Buna göre siyaset, toplum içinde bir arada yaşamayı mümkün kılan ortak kurallar ve ortak kararlar alma mekanizmalarıyla ilgilenen sosyal bilim dalıydı. Ardından siyaset biliminin temel kavramlarını ele aldık. Siyaset bilimi disiplininin temel kavramları arasında iktidar, devlet, egemenlik ve meşruiyet oldukça önemliydi. Ardından ele aldığımız siyasal ideolojilerse bireyin siyasal dünyayı yorumlama ve açıklamalarına yardım ettiği gibi daha iyi bir dünyanın nasıl kurulacağını göstererek insanları siyasal eyleme davet eden bir ölçüde sistematik ve kendi içinde tutarlı düşünceler demetiydi. Başlıca siyasal ideolojiler arasında liberalizm, sosyal demokrasi, muhafazakarlık, sosyalizm, faşizm, milliyetçilik, feminizm ve çevrecilik sayılabilirdi. Demokratik rejimlerde siyasal kurumlarla ilgili açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Sosyal Bilimlerde Temel Kavramlar ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.